20 bin lirasını nakit olarak vereceğimizi söylemiştik. Alabora'nın programımızın ilk ödülünü Savaş sen kazandın ve bu 20 bin lirayı sana takdim ediyorum. Hayırlı olsun. Yarışma sürdüğü sürece, sen burada kaldığın sürece çok ihtiyacın olmayacak ama çıkınca artık. Evet ve her biri 10 bin lira değerinde Alabora madalyalarımız. 2 adet. Fair play gereği bunları senin takmanı istiyorum Sara. Önce bir madalyamızı takıyorsun. Şimdi bir dakika. Onu takmıyoruz. Sıra sürprizde. Sara, ben o madalyonu alıyorum ve senden 10 bin lira değerindeki Alabora madalyonunu kızlar takımından Sara hariç birine takmanı istiyorum.
Tabii ki.
İyi düşün. Kararını ver. Henüz daha bir gün geçirdiniz hep beraber. Az çok tanıma fırsatı bulmuşsundur. Vereceğin karar tüm dengeler için çok önemli. Düşünmeni ve madalyonu takmanı istiyorum.
Niye bakalım?
Savaş bir karar verecek.
Sara hariç değil mi?
Sara hariç.
Yoksa gönlü benden yana.
Seda'yı seçiyorum.